Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fire Mage ve Ice Gauntlet'i nasıl alacağız Fire Staff'ı, onu göstereceğim. Öncelikle şu bölgeden bir tane sarı ışığınız olacak ve size Ice Gauntlet görev verecek. O görevi alacaksınız. Şimdi ise şeye gidiyorum, Fire Staff'a. Evet dostlar, Fire Staff görevini de buradan alacağız. Şuradaki Prime Resolve görevi. Bu da Fire Staff. Ben şimdi tek tek hepsine gideceğim. Giderken hangi yolları izliyorum, hangi görevleri yapıyorum, onları göstereceğim. Bu görevleri yapmanız lazım. Çok önemli. Evet arkadaşlar, şimdi iki görevi de aldım. Hem Ice Gauntlet hem Fire Staff, Blood in the Snow, Recurring Concrete. Tam konuşamadım da. İki tane görev buraya attı. Zaten siz basınca görev isimlerini aldanmayın. Buradan aldınız. Fire Staff'la Ice aldığınızda buraya görev atacak size. Buraya gelip 40 tane kesiyorsunuz. Diğerinden de 40 tane kesiyorsunuz. Sonra size bir boss istiyor. Bu boss'u da tek kişi kesemezsiniz. Bu Dynasty'deki mi? Ondan önceki dungeon'daki boss. Dipteki boss. Çok güçlü bir boss. Bunu keseceğiz. Bu boss'u da arkadaş geliyor tank olarak, Mage. Onunla kesip diğer ikinci göreve geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Mage görevi için önce şu bölgede bize bir görev verdi Ice Gauntlet için. Burayı yapıyoruz. Burası grupla yapılacak bir yer. Tek kesinlikle yapmayın. Yani yaparsanız patlarsınız, öyle söyleyeyim. Burada gruplar oluyor. Farm kasıyorlar genelde. Item kasıyorlar. Onlarla takılırsanız daha iyi olur. Şimdi burada 23-45 tane Mike Yard Guard Corrupted kesiyor. 13 tane 15 tane chest topla diyor. Chest varsa topluyoruz ama yok galiba burada. Bu görevleri Fire'la Mage görevlerini beraber yapın ki daha çok size şey gelsin. Bu boss da çok zor mesela bunu kesmeniz. Diğer görevi de buraya atıyor arkadaşlar. Bakın şu bölge var ya, şuradaki boss'u kesmeniz gerekiyor. Bu bölgedeki görevi de yaparsanız iki göreviniz tamamlıyor. Şimdi diğer görevlere geçeceğiz bunları bitirince. Evet arkadaşlar, görev şimdi bizi buraya attı. Ice Gauntlet'in görevi. Buradaki görevi yapacağız. Ondan sonra aşağıda Fire Staff'ın görevini yine buraya attı. Buradan devam edeceğiz. Burada da 40 tane kesiyor, yaratık kesiyor, işte toplama görevi yap diyor. Bildiğimiz basit görevler. Evet arkadaşlar, şu anda görev Morningdale'e geldik. Restless Shore'u bitirdik. Bu iki görevi bitirdik. Burada yine kutu topla diyor. Yaratıkları kesiyor. Burada da devam ediyor. Sonra buraya gideceğiz. Yani Ice'la Fire'ı bir anda yapmaya çalışıyoruz. Yine de devamki görevlerde size göstereceğim. Evet dostlar, Mage görevine devam ediyorum. Şimdi bizi haritanın burasına attı.
Bir diğer görevi de Shattered Mountain'a attı. Yani zaten haritada gösteriyor. Ben sadece hangi yaratığı kesiyorsunuz? 27 tane kesiyorsunuz. Bir de şu mavi şeylerden topluyorsunuz. Burayı da bitiriyoruz. Tahmini birkaç görev kaldı. Onları da bitireyim, videoya devam edelim. Evet dostlar, buradaki görevi de bitirdik. Weaver's Fen'deki 3 yine aynı yere attı. Büyük ihtimalle bu kolluk görevi. Ice galiba. Sonra da buraya gideceğim. Bu da Fire Staff büyük ihtimalle. Tam tersi olabilir. Görevleri de bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, görevlere devam ediyordum. Bir tane görevimi Eden Grove'a verdi yine. Buradaki yaratıkları keseceğiz herhalde. Diğer görevime de Shattered Mountain'da Caminus bölgesine verdi. 16 tane chest topluyorsun. Burası 61 levellik elitlerin olduğu yer. Tek başınıza yapamazsınız. Ben de gruplara katıla katıla orada yapanlar varken yapıyorum. Şimdi diğer görevi de Weaverfen'e veriyor. Her yerde bir görev var. En sonunda inşallah alacağız. Evet arkadaşlar, bitmek üzere görev. Daha doğrusu bitti. Bir tane görev bitirdik. En son bize yine kestirdi kestireceğini şu Remelish'i aldık sonunda be. Sonunda 580 gear score'lu şeyimizi aldık. Bunu bloklayalım da yanlışlıkla satmayalım. Görev bitti. Bu görevden sonra iki görev kalıyor galiba. İki görev sonra da bitiyor. Evet dostlar, en son görevi de zaten Ice almıştık. Staff görevinde bu Midgard'a verdi. Orayı da bitirince görev bitiyor. İnşallah bitireceğim. Evet arkadaşlar, 36'ya 50 kaldı. Bu Midgard'da bitiremedim videoyu ama bu görev son görev. Regent Retrieval. Bu görevi bitirince artık Fire Staff'ınıza kavuşuyorsunuz. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.